Bugün sizlerle birlikte Aydın Yayınları'nın güzel bir denemesinden sizlerle birlikte bu soruyu çözmeye çalışacağız. Şimdi sorumuzu incelediğimiz zaman A, B, C birer gerçel sayılar olmak üzere bize iki farklı eşitsizlik vermiş ve bu eşitsizliğe göre A çarpı C artı B çarpı C'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi öncelikle birinci eşitsizliğe dikkat çekiyoruz. Buradaki çözüm kümesi neydi? Eksi dört ile iki arasında. Şimdi biz hemen eşitsizlik tablosunu bir kuracak olursak bunlardan bir tanesi kökümüz iki, bir tanesi de eksi dört olduğunu biliyoruz. Şimdi e, bizden istenen ne? Bizden istenen sıfırdan küçük olan yerler. Bakınız sıfırdan küçük olan yerler. Eğer bunu sağlayan çözüm kümesi eksi dört ile iki arasıysa yani şuranın eksi olduğunu biliyoruz. Demek ki bunlar da tek katlı kökler ise ki ikinci de denklemler olduğu için iki tane kökü olduğu için de ikisi de mecburen tek katlı olacak. O zaman artıyla başlamışım. Artı eksi artı diye devam etmişim. Bir kere buradan da anlıyorum. Bir de baş katsayısı zaten pozitif olduğunu da söyleyebiliriz. Yani burada ne anlaşılıyor? Bu denklemin baş katsayısı zaten bir. Köklerimden bir tanesi eksi dört. Dolayısıyla x artı dört şeklinde yazacağım. Bir tane köküm de iki olduğu için x eksi iki şeklinde yazacağımı biliyorum. Şimdi bu eşitsizliğimiz ne olmak zorundaydı? Sıfırdan küçük olmak zorundaydı. Bir dağıtalım. X kare buradan da artı iki x eksi sekiz olarak geldi. Bu ifade sıfırdan küçüktü. O zaman A ifadesi ikidir. B ifadesi de eksi sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi A'nın iki olduğunu, B'nin de eksi sekiz olduğunu bulduk. Peki şimdi bunun yerine yazacak olursak A'mız iki, B'miz eksi sekiz. Bizden e, eksi sekiz değil mi? Evet, eksi sekiz C ile iki C'yi toplarsak aslında bizden istenen eksi altı C'nin aralığı. Ben C'nin aralığını bulursam olayı bitireceğim. Peki şuraya gelelim. Bakınız bu denklemin çözüm kümesi neymiş? Boş kümeymiş. Şimdi baş katsayımız da pozitif mi? Evet. Şimdi şöyle düşünelim. İkinci dereceden bir denklem, ikinci dereceden bir denklem ve baş katsayısı da pozitif. Ve çözüm kümesi de boş küme. Bizden ne istiyor? Sıfıra eşit veya sıfırdan küçük olanlar. Demek ki bunun ne sıfıra eşit olan bir yeri var ne de sıfırdan küçük olan bir yeri var. O zaman bu daima pozitiftir. Yani bu kökü, yani bu aralığı aslında sağlayacak herhangi bir değer yoktur. Hem sıfıra eşit hem sıfırdan küçük olan yeri istiyor. İkisi de yokmuş. Bunun sadece ve sadece sıfırdan büyük olduğunu söyleyebiliriz. Yani bütün aralık sıfırdan büyükmüş. Peki şunu biliyoruz. Eğer bir parabol, bakınız baş katsayısı da pozitifse Baş katsayısı pozitifse ve daima pozitif değerli ise biz şunu anlamaz mıyız? Kolları yukarı, baş katsayısı pozitif olduğu için kollar yukarı ve daima pozitifse x eksenin üstünde olduğunu biliyoruz. Yani aslında bunun deltasının neyden küçük olduğunu anladım? Sıfırdan küçük olduğunu anladım. Yani buradaki denklemin deltası neyden küçükmüş? Sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. O zaman bir deltasını alalım. Buradan b kare eksi dört a'mız bir, c'miz de bir. Bu ifade sıfırdan küçük. C kare eksi dört ifadesi neyden küçüktür? Sıfırdan küçüktür. Şimdi ben buradan e, c'nin köklerini bir iki bir de eksi iki olarak buldum. Hemen şöyle iki kare farkından c eksi iki çarpı c artı iki şeklinde yazdım. C'nin bir iki olacağını bir de eksi iki olacağını gördüm. Artıyla başladım. Sonra eksi, sonra artı. Bizden istenen kısım sıfırdan küçük olan kısım. Demek ki C'nin aralığı ne olmalı? Eksi iki ile iki aralığında olmalı. C dediğimiz ifade iki ile eksi iki arasını almalı. Peki soru kökünde bizden istenen aralık neydi? Eksi altı C. O zaman ben bunu eksi altı ile çarparsam şurası eksi on iki, şurası eksi altı C, şurası da on iki olacaktır. Eksi altı ile çarpınca yönler değişiyor. Dolayısıyla C'nin alacağı, C'nin alacağı değer aralığı on iki ile eksi on iki arasında. Burada eksi on birden eksi bire kadar on bir, birden on bire kadar da on bir, yirmi iki. Bir de arada sıfır var. Toplam yirmi üç tane tam sayı değerimiz bulunmaktadır. Bu soruyu da bu şekilde halletmiş olduk. Evet. Umarım beğenmişsinizdir soruyu. Gelecek soruda görüşürüz.